Eren Elmalı 45 gün ceza aldı. Galatasaray Kulübü bu cezayı biraz daha düşürebilmek için Türkiye Futbol Federasyonu'na itirazını ve savunmasını yaptı. Yani Eren çok önemli bir oyuncu Galatasaray için. Özellikle Jakobs'un da Afrika Kupası'na gideceğini düşünecek olursak çok kritik maçlarda aslında Galatasaray sol bek konusunda ilginç bir ne diyeyim sıkışıklığa ve krize girecek.
İhtiyaç var.
Yani baktığımız zaman 45 günlük ceza süre zarfında Galatasaray Gençler Birliği, Fenerbahçe, Samsunspor, Antalyaspor ve Kasımpaşa ile oynuyor. Burada Antalyaspor itibaren, yani Antalyaspor ve Kasımpaşa maçlarında Jakobs da yok. Eren'in cezası indirime gitmezse Galatasaray ligde iki maçı sol bek sıkıntısı içinde oynayacak. Kaldı ki Şampiyonlar Ligi'nde de Saint Julian maçı var. Hadi Jakobs orada oynadı. Ama o lig maçlarında gerçekten Eren'in aldığı ceza biraz Okan Hoca'nın işini zorlaştıracak.